Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizden bir yardım isteyeceğim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar biz son zamanlarda e, ya ilk önce bir hal hatır soralım ya. Nasılsınız, iyi misiniz? Direkt konuya girmek biraz garip geldi de bana bu arada. Fark ettiyseniz birazcık yandım. Yani <laughs> kara olan olduk. Ee, hayat nasıl gidiyor ya? Neyse. Ee, biz olaya girelim. Ee, ben sizden yardım istiyorum arkadaşlar. Son zamanlarda belki fark ettiniz, belki fark etmediniz ama ben yine de size bu videoda söyleyeceğim. Arkadaşlar biz son zamanlarda kanalın ismini hep değiştirdik. Yani işte e, şu olsun bu olsun filan falan fişman. E, ben arkadaşlar yani işte değiştirdik, bir türlü karar kılamadık. Ne olsun acaba diye. Ben arkadaşlar sizin yorumlarınızı okuduğum gibi aynı zamanda e, çevremden de destek alıyorum. Diyorum işte ne diyorsunuz bu duruma, videom, videom nasıl falan diye soruyorum. E, bazılarından e, bu isim hakkında iyi tepki, bazılarından da kötü tepki aldım. E, kötü tepki dediğim pek iyi olmamış. E, bence eski ismine dön diyen oldu. Ferem Game. Ferem, Ferem, <laughs> Ferem. Farem Gaming'e dön diyen oldu. Ee, ama arkadaşlar e, bilmiyorsunuzdur muhtemelen, ben size söyleyeyim. Farem Gaming'in aslında açılımı herkes bildiğimiz şu fare ya şu mouse, şu görüyor mu kamera şu an bilmiyorum. Ya şu mouse ya da bildiğimiz kedilerin kovaladığı fare. O zannediyordunuz belki de. Ama Farem Gaming'in aslında şeyi Faruk'un ilk hecesi, Emir Efe'deki Emir'in ilk hecesi Farem oluştu. Ee, çok garip bir şey ama e, garip bir yaratıcılık yani bizden bu çıkmış. Daha sonra kanala Orhun geldi tabi. Orhun gelince de e, Farem Gaming ama Orhun da var. Orhun'un şimdi ne anlamı kaldı? Farem Gaming. İşte ondan sonra isim değiştirmeye başladık falan fişman, bugünlere geldik. Ben size bu videoyu çekmeye başladım falan yani. Hop şöyle bir yaklaşalım. Uzaklaşmışım ya baya. Neyse. Ah ayağım neyse. Her şey tabi neyse neyse neyse. Hmm. Ne diyecektim? Ha.
Arkadaşlar bu videonun altında yorum olarak yeni isim ne bulabiliriz hakkında şey yapın. Arkadaşlar e, yeni ismi hem biz kendi açımızdan uygun görmeye çalışacağız. Yani ha bu isim harbiden güzelmiş. Ya da yorumlarda en azından bir göz gezdirmenizi istiyorum yani. Ee, eğer bu isim harbiden güzel yakışır derseniz like atın e, yoruma. E, videoya da like atın, güzel olur yani. Ee, like atın. Böylece biz de daha çok sevildiğini filan anlayalım. Eğer eşit like olursa zaten ya rastgele olayını yapacağız ya da kendi aramızdan işte ben şu olsun diyorum, demokrasi halinde halletmeye çalışacağız. Bunun dışında biz dedik ki bari bir videomuza bahsetmiştik. O video yüklendi mi bilmiyorum. Ee, ismi değiştirdiğimizle beraber kanalın e, temasını değiştiriyoruz. Teması dediğim oyun videoları dışında bir şey değil yani. Ee, duvar resmi olsun, profil fotosu olsun, intromuz olsun. Outro'muz tabi hala aynı ama outro da yakın zamanda değiştiririz herhalde. Outro hakkında pek bir düşüncem yok açıkçası. Outro'yu ne yapsak falan diye. Efe çünkü outro'ya kendisi yaptı yani. Outro'muz bir template değil. Onu da söylemek isterim yani. He. Arkadaşlar bir de e, biz outro'ları kendimiz yapmıyoruz. Yani outro bize ait değil. Template halinde. Template dediğimiz şey videolarımda bahsetmişimdir birkaç kere ama bu videoda da bahsedeyim. Template hazır yani kodlayayım hatta T E M P L A T E template. Ee, hatta yazsanız intro template diye çıkar. Onda şey oluyor mesela. Ee, mesela atıyorum hani bizim e, şimdiki introda, yeni intro üzerinden söyleyeyim. Bir takım oyuncu yazıyor ya, o bir takım oyuncu yerine başka bir resim var filan yani. Biz oraya kendi resmimizi koyuyoruz filan öyle. Intro konusunda da e, beğenildi beğenilmedi şeyi gördüm. Ha burada açıkmış ya, iyi. Bizim şu an iki tane intromuz var. Bunlar arasında kalmıştık. Ama şimdi sizin huzurunuzda e, yorumlarda da bunu belirtirseniz hangisi olsun diye. Şimdi bizim kullandığımız bu olması lazım. Intro kırk dört. Bu. Ne oluyor? Az.
Ne oldu la? Bir dakika bir dakika arkadaşlar, şu an şu an çok garip bir durumla karşı karşıyayız. Düzeldi mi? Tamam. Ee, baştan başlayalım. Aa, mavi ekran göreceğim diye o kadar korktum ki. Ben kaç tane mavi ekran görmüştüm? Ee, bu üçüncü olurdu herhalde şu an mavi ekran izlediğim. üç ya da dört. İşte bu bilgisayar çok dayandı. Bir bu var. Bir de az önce gördüğünüz bu var. Ee, introlarımız bunlar ama siz e, link atarak, yani işte bu intro iyi falan diye şey yaparsanız biz de onlardan şey yapabiliriz yani işte seçeriz aralarından introları falan. Başka ee, arkadaşlar siz bir link yolladığınızda bildiğim kadarıyla ki doğru herhalde, YouTube diyor ki link olduğundan dolayı işte ee, reklam mı bu falan diye bizim bizim şey yapmamızı istiyor. Diyor sen bak bir şu yorumlara, e, bir sıkıntı var mı diyor. Eğer videoda link varsa, yani yorumda link varsa bizim onayımız gerekiyor Bir takım oyuncu kanalı olarak. Yani işte o sırada kim bakıyorsa, ben mi bakıyorum, Efe mi bakıyor ya da beraber mi bakıyoruz, onaylamamız gerekiyor. Zaten sizin e, yorumunuz gönderildiğinde eğer yorumlar kısmında gözükmüyorsa muhtemelen bizim onayımızı bekliyordur. Biz zaten her gün online şekilde kontrol ediyoruz kanalı, böyle baştan aşağı böyle e, bildirim bölümü olsun falan, böyle arada videolara böyle bakıyoruz. YouTube çünkü biraz garip bir yer yani, e, yorum atılmamış yerde yorum atılmış gibi gözükebiliyor. Öyle şeyler olacağından dolayı. Ee, başka söyleyeceğim bir şey yok açıkçası. Hmm, ne diyeyim başka? Şurada video yükleniyor sahi. Ben değişik yeri kaydedeyim. Bu arada hazır burada da göstermişken Five Nights at Freddy's beşinci videosu. Bu video yüklendiği zaman muhtemelen şey olacak. Çoktan yüklenmiş olacak. İzlemenizi öneririm, süper bir video.
Hele hele hele. <laughs> Bulamadım bir şey ya. Bilmiyorum ya, bugün gönlüm konuşmak istiyor ya. Biriyle sohbet edesim var da konuşacağım konu yok. Ee, başka böyle tek başıma da konuşmak bilmiyorum ya. Videoyu bitireyim ya ben en iyisi. Hem video uzuyor hem de sonra Faruk ne yapıyor diye şey yapmayın yani. Şimdi at gitsin. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Videoya like atıp yorumu yaz yazıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.